Akın. Geliyor, geliyor. Akın. Gelsin iyice gelsin. Akın. Akın geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin. Gel sok buraya, buraya at. Bak geliyor. Böyle geliyor. Bekle, bekle, bekle. Gelsin. Akın. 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 Buraya gelecek, buraya. Gel, gel. Gelsin böyle. At istediğin zaman at. At, at. At Akın, at. Atayım. Next shot. Azılara bak be, azılara. Dur. Hey. Bir dakika. Aferin Macar. Aferin oğlum. Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğlum. Adam tek atışta indirdi be. Aferin oğlum. Akın eşek gibi.
Hadi tebrikler.
Tebrik ederim.
Oh leş gibi kokmuş. Uuu azılara bak. Uuu azılara bak.
Köpekleri ben aşağıya yollayayım mı buradan?
Okay, balta var mı sizin arabada? Abi bu azıları alayım, süpermiş ya.
Bıçak var sadece. Ha.
Aferin. Aferin size. Aferin kuş.
Aferin Macar. Evet, Akın'ın vurduğu güzel domuz.
Bütün gün bekledik ama değdi be Okay.
Mükemmel.
Şeyde konformasyonu da çok iyi bak, hiç şey yapmamış, kırmamış.
Evet.
Harika ya.